Aziziye'de bir arkadaş gitmiş, aday olmuş. Belediyecilik nedir? Hizmet nedir? Hiç haberi yok. Köyleri, vatandaşı kandırıyor ki ben belediye başkanı olacağım. Ya sen hiç belediye başkanı yaptın mı? Senin eğitimin ne? Bak bizim oradan şimdi Cumhur İttifakı'nın adayı mühendis.
Hı hı. Eyüp Bey. Hı hı.
Eyüp Bey mühendis. 10 yıl benim yanımda çalıştı. 5 yıl meclis üyemizi ve başkan vekilliğimizi yaptı. 5 yıldır da başkan danışmanlığı yaptı bize. Böyle bir kardeşimizi aday yapmışız. Geçmiş dönemde eksikler olabilir. Atlamış olabiliriz. Neden? 2 yıl pandemi yaşandı. Ekonomik kriz yaşandı. Arkasından büyük depremi yaşadık. Sıkıntılar olabilir. Ama şimdi kim ayağa kaldıracak? O arkadaşımız kaldırabilir mi? Bir gücü var mı? Bir bilgisi var mı? Ya öbür tarafta bir koyun sürüsünün mesulü iflas ettirdiler. Devletin verdiği parayı kendilerinin değil ha, kendilerinde bir şey yok. Devlet birliklere parayı veriyor, o parayı kullanıyorlar. Yazık. Şimdi buradan sesleniyorum. Ilıca'ya sesleniyorum. Aziziye'ye sesleniyorum. Sakın yanlışlık yapmayalım. O arkadaşımızdan belediye başkanı olmaz. Çoban bile olmaz. Bak açıkça söyleyeyim. Çoban bile olmaz. Çoban bile bir zanaat işidir. Ne yaptılar? Hayvan Birliği'nin başında da küçük baş, büyük baş hayvan birliği'nin başkanı ne yaptı? Hangi köylümüzü abat etti? Devletin verdiği parayı bile çarçur ettiler. Onun için buradan sesleniyorum. Gümbür gümbür Allah'ın izniyle Aziziye'de projelerimiz var. Dönüşümlerimiz var. Ilıca'da kentsel dönüşümümüz var. Hizmetlerimiz var. El birliği, gönül birliğiyle Eyüp kardeşimiz orada iyi bir belediyeci, alçak gönüllü, işini takip edecek. Ben de yakını takip edeceğim. Ve şu 3 ilçemizi de şehir merkezini çok farklı bir konuma taşıyacağız. Büyükşehir'in desteği olmadan Aziziye'de gelecek kişi çivi çakabilir mi? Çivi çakamaz. Ve bu şekilde Erzurum'a olan katkımız devam edecek. Buradan tüm vatandaşlarımız gönlü rahat olsun. Partili partisiz. Ben elbet bir partinin mensubu olabilirim ama başkan olduğum için benim yakamda hiçbir zaman parti rozeti görmediniz, görmeyeceksiniz.
Evet. Adil bir hizmet de yapıyorsunuz başkanım.
Biz ihtiyaç neredeyse oraya hizmeti götüreceğiz.
Evet.